Arkadaşlar herkese selamünaleyküm. Şimdi arkadaşlar uzun süredir Tempra Tipo araç kullananlar için uzun süredir yaşadığım bir problemi anlatacağım. Arabam sabah çalıştırıyorum. 5-10 kilometre gidiyorum. Işıklarda duruyorum. Aracım birden istop ediyor. Geri marş basıyor ama araba çalışmıyor. 30 saniye, 1 dakika, 2 dakika sonra geri çalışıyor dinlendikten sonra. LPG yakıt almaya gidiyorum. Yakıtı alıyorum. Aracım geri çalışmıyor. 1 dakika, 2 dakika uğraştıktan sonra çalışıyor. Benzine tüpü aldıktan sonra çalışıyor. Ondan sonra araca ettiğimiz masraflar, krank sensöründen dediler. Onu değiştirdik. Bobini denedik. Buji kablolarını kontrol ettik diğer araçta. Burada da diğer Tempra var. Araca yapılacak beyinleri değiştirdik. Yine düzelmedi. Her şeyi test ettik.